Koş. Şimdi rahat bir şeyler giyeceğiz koşu yarışı için. Baba ben rahat bir şeyler giyeceğim koşu yarışı için.
Tamam babacığım.
<coughs> Hemen makyajımı sileyim baba. Makyajımı siliyorum baba.
Tamam babacığım.
Yürüyüşümü şöyle hızlı yapayım. Saçımı böyle havalı sallanan bir saç yapmayayım. Şöyle rahat bir şey giyeyim. Şu olabilir. Yok bu olsun. Ya altıma uygun bir şeyler yok. Alsam mı parayla? Uygun tamam alabilirim. Şapka. Olmaz. Koşu yarışı için her şeyimi hazırlıyorum. Daha başlamadım. Kulak. Kim bana güldü?
Niye babacığım? Babacığım ben paramı biriktirip şu paketi alacağım. Sence nasıl?
Dur.
Bak arabayı gördün mü? Bu araba var. Bu motor var.
Ben onu almayı planlıyorum.
Bak bir de bu uçak var.
Geliyorum zaten o fili uçağı.
Aa bu paket de iyiymiş. Bak spor araba var burada. Bu paketi mi alsam? Ben paramı biriktiriyorum.
Ya neden aldırmıyor? Ben oradaki şeyi istiyorum. Neden aldırmıyor anlamadım. Bak benim Adrian tişörtüm var. Nasıl?
Evet.
Adrian'ın tişörtü. Yani bunu giysem diye düşünüyorum ama uyumlu olmaz diye düşünüyorum.
Sanki bu uyar gibi duruyor. Baba hazırım. Arkamdaki şey rahat değil. Daylili daylay daylili laylay danalar girmiş pistana. Koşuya düşüyor koş yarışa. Sen de katıl yarışa çok eğlenceli. Şıngır şıngır şıngır. Nasıl diyoruz? Ne yapacağız? Biz çok şanslıyız. Lay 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 lay. Şimdi hemen şuradan kaldırayım. Baba hadi sen de sportif bir şeyler giy. Ben sportif bir şeyler giydim şu anda. Baba ben sportif bir şeyler giydim.
Tamam. Ben zaten sportifim babacığım.
Hadi geç bakalım yarışa. Yanıma geç baba. Baba.
Neredesin?
Buradayım.
Geldim. Yarış mı yapıyoruz?
Petini kaldır önce.
Tamam. Dur kaldırıyorum. Kaldırdım.
Tamam. Hadi başlayalım. 1, 2, 3.
Başla.
Öne geçtin. Eyfel Kule'nin oraya araba çıkartabiliriz.
Hı
Ben Flickr kaykayımı çıkarttım. Bu çok hızlı gidiyor. Eyfel Kulesi'nin oraya gidiyorum.
hı.
Ve ben kazandım. Ben kazandım baba. Ben kazandım.
Ha, evet kazandım.
Şimdi hiçbir şey yapmadan kazanmaya çalışacağız. Tamam mı?
Hı. Dur babacığım şurada şey varmış onu alacağım.
Ben aldım onu.
Ben almamıştım ben alacağım. Hı.
Ben al.
Hı. Aldım babişkom.
Bak verdi sana değil mi?
Hı hı. Evet. Hadi bakalım.
Hadi yanıma geç. 1, 2, 3.
Yanına gel. Başla.
Sportif kızlar için bunlar çok önemli. Ben prenses olduğum için sportif yapıyorum.
Hı hı.
Baba, özel dünya açsak gibi düşünüyoruz. Biraz çok sesli değil mi?
<laughs>
Ben seni özel dünyaya davet edelim. Tamam mı? Robotun oraya, tamam mı? Robotun oraya kadar.
Tamam babacığım.
Sonra özel dünya açacağız, tamam mı?
Tamam bir tane.
Hayır. Ve ben kazandım. Tamam, şimdi özel dünya açacağız. Özel dünya nereden açılıyor?
Ben bilmiyorum babacığım onu.
Şuradan mı açılıyordu? Hayır baba, özel dünya açılmıyor. Baba, özel dünya açılmıyor.
Aa, kapatmışlar mı?
Hadi gel koşu yarışına devam edelim.
Hı, hadi devam edelim.
Hadi koş. Hadi baba koş. 1, 2.
Koşuyorum. Koşuyorum hadi.
Koş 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 koş. Running, running. Aa! Sen öndesin.
<laughs> Ha, sen benden hızlı koşuyorsun.
Hı hı. Hayır. İttireceğim seni.
Ben kazandım.
Tamam. Şimdi bisiklet yarışı yapıyoruz. Senin bisikletin var mı?
Benim motosikletim var.
Motosikletle yapıyorum.
Hı hı.
Bisiklet. Benim de var o şeyden.
Hı.
Ya baba biraz yavaşlasana.
Tamam yavaşladım.
Ay. Ben de bug'a girdi.
Hadi gel bunlarla yarışalım.
Benim ondan daha hızlısı var.
Hadi gel yarışalım.
1, 2, 3.
Bakalım.
Zıpla. Her gördüğün insanın üstünden zıpla, tamam mı?
Tamam.
Zıpla.
Vay seninki çok hızlı ya.
Hı hı.
Seninkinin düdüğü de var. Benimkinin düdüğü yok.
Başarısız oldun yine. Allah'ım hep başarısız olanları ben böyle dedim. Ne araya kaldı bu adamcağız? Neden kızıyor?
Sonuncu olduğu için kızıyor.
<laughs> Çok güldüm buna şu anda. Şimdi bakalım kaç. Şimdi bakalım biraz molamızı biriktirelim. Babam molamızı biriktiriyor.
Tamam babacığım. Burada şey var mı? Gizem var mı burada?
Yok gizem yok. Baba yok, gizem yok.
Hmm.
Biraz enerjimizi alak şurada. Baba artık hepimizin bir kanalı mı oldu?
Evet babacığım senin kanalın oldu.
Ve sen de görünüyorsun videoda değil mi?
Evet.
Bunun için de süper zıplayış geliyor.
Evet. Süper zıplamaya başladık.
Benimki bitmek üzere. Benimki bitti baba. Şimdi molamızı aldık. Koşu yarışına devam edebiliriz. Ama şimdi nefes egzersizi yapacağız. Şimdi nefes egzersizi. Şimdi nefes egzersizi yapacağız, tamam mı?
Tamam hadi yapalım.
Baba, dans etmek değil. <gasps> Tamam. Şimdi tekrar yarışa devam edebiliriz. Bu sefer kaykaylarımızda.
Bir dakika.
Baba senin bundan var mı?
Var babacığım.
Baba senin bu araçtan var mı?
Yok babacığım ondan.
Benim var, Halloween'de aldım.
Hı.
Hadi devam edelim. Benimki çok hızlı gidiyor.
Ay gerçekten sen çok hızlı gidiyorsun.
Hı hı. Çünkü Halloween bayramına özel bir balkabağı arabası. Robotun oraya kadar.
Ama yetişemedim sana.
Neredesin sen? Seni bir yere götüreceğim baba. Sence burada ne var? Tahmin et bakalım.
O ne babacığım?
Bunlar özen bilgiler.
Hı. Özenti piçler bunlar değil mi?
Hı hı. Böyleler. Gördün mü? Hadi koşu yarışımıza devam edelim. Kanalım birazdan burada gelecek değil mi?
Ha?
Kanalım birazdan şurada gelecek.
Yok babacığım.
Ama orada neden orada geliyorlar diğerleri?
Onlar çok uzun zamandır video çekiyorlar. Bir sürü kişi izliyor o yüzden babacığım.
Benim yakında gelecek midir?
Sen sürekli video atarsan gelir babacığım.
Video nasıl atılıyor peki?
Bilmiyorum babacığım, öğrenmem lazım. Nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Hadi koş.
Hadi koşalım.
Yetişemeyecek ki, yetişemeyecek ki.
Ben öndeyim zaten. Baksana.
Ama ben öndeyim görünüyor.
Yo, sen geridesin.
Ama ben öndeyim görünüyor.
Yo, ben öndeyim.
Ama kendi ekranımda öyle görünüyor.
Babacığım sen ta neredesin? Baksana arkadan geliyorsun ya.
Baba yavaşla biraz, şöyle yürü. Baba şöyle yürü. Baba şöyle yürü.
Tamam. Hı. Hadi koş. Hadi yetiş.
<laughs> Çizgiyi geçtim.
Seni gidi üçkağıtçı seni. Senin kazanmana izin verdim ama.
Baba gel bir önüme.
Ağlama be tatlım. Ağlama be tatlım.
Sen beni ağlattın asıl. Bak bir de gülüyorsun.
Ama ben sana kalp attım, sen bana şey attın. Küstün. Hı. Hı.
Aslında ilk sen başlatmıştın.
Ama sonrasında ben sana kalp attım. Öpücük attım.
Asıl ben sana küstüm.
Hı. O zaman ben de sana küserim. Ne yapayım? Ben sana kalp atmıştım.
Aa, ben sana kalp atacağım ama sen şey yapacağım.
<laughs> Çok güzel bir video.
Ben gidiyorum. Küstüm ben.
Ha? Neredesin?
Başkasının evine girdim ben, o eve bakacağım.
Hemen gelmen lazım baba. Baba hemen gelmen lazım.
Niye?
Buraya.
Niye?
Çünkü önemli bir durum var. O sana kızgınlık mı attı?
Hmm. Ha, o onun eviymiş. Evinde gezmemi sevmedi. Hı.
Az önceki kız az önce gelmişti değil mi?
Evet, o beni evden kovan kız oydu.
Ben seni evimden kovmam canım baba.
Evet babacığım. Teşekkürler bir tanem.
Hadi gel benim güzel pembe evime gidelim.
Hı hı. Gidelim.
Gel baba. Hadi koş koş. Bak burası benim güzel pembe evim.
Evet. Aa, 24 tane beyaz var.
Hadi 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 içine girek.
Hı hı.
Pembeyi çok sevdiğim için pembeye boyadım evimi.
Evet.
Evim böyle.
Aa, evden geri çıktım ben.
Çünkü ben girdiğim için. Tekrar girebilirsin.
Hı.
Evim böyle. Nasıl? Güzel mi?
Evet, çok güzel.
Baba gel bir önüme. Burada yiyecekler var. İstediğini alabilirsin.
Teşekkür ederim bir tane.
Hem de benim iki tane yatağım var.
Vay, burası çok eğlenceli. Bak manzarası da var.
Hı hı. Oo. Bakma.
Ama onu kapattığını biliyorum ben.
Nasıl dokunmamıştım kendisi kapatmış. Hadi, hadi biraz gezinek evimde. Evimde gezinebilirsin hem de. Kızmam.
Tamam babacığım. Aa, benim evimde de senin şeyin var biliyorsun değil mi?
Neyim var?
Odan var.
Evet. Bak buraya tırmanmayı ben bir türlü öğrenebildim.
Hı hı.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Uyku zamanı geldi tatlışlarım.
Anne ama biraz daha vakit olabilir mi? Lütfen.
Anneciğim yarın kreşin var. O yüzden olamaz. Şimdi uyuyoruz. Hadi.
Ama evini çok güzel dizayn et.
Anne.
Aa, çok tatlı olmuş.
Anne ama biraz daha vakit olsa.
Maalesef anneciğim. Şimdi uyku zamanı. Hadi şibili dop uyuyun. Hadi yataklara.
Anne.
Hadi anneciğim uyut onu da.
Biraz, biraz, biraz daha vakit olsun.
Biraz daha vakit olamaz. Alarmın çaldı bile.
Lütfen.
Maalesef şekerim.
Hı. Süt içip uyuma vakti.
Evet.
Lütfen anne.
Anneciğim maalesef. Sabahları çok Şu an uyku zamanı.
Hayır, bugün çok zor uyanmayacağıma söz veriyorum.
Anneciğim, o senin elinde olan bir şey değil. Geç yatarsan kalkamaz.
Babacım, hatırlıyor musun? Öyle söz verdiğin günde şey yapmıştın, ağlaya ağlaya gitmiştin.
Hayır baba, yatmak istemiyorum. Bana ne? Görürsünüz. Sizi gece dans ederek uyandıracağım. Rock şarkısı geliyor. <laughs> Baba sen çalma.
Tamam.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, 'cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care
Baba sen çalma. Neden elinde?
Sen çalıyorsun, ben çalmıyorum.
about the weather, let it rain. Me and my conscience had a talk today.
Elinde tutma ama.
Told me when I see the trouble, better walk away.
Rock rock oh demez.
Wait, sometimes you gotta space out.
Rock rock oh demez. Rock rock oh demez.
Sometimes you gotta change route. Sometimes
Rock rock oh demez. Rock rock oh demez.
it's gorgeous.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Eminim beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.